Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Halkbank'ta fast ile para gönderme işlemi nasıl yapılır? Hemen bunu sizlere aktarmaya çalışacağız. Bunun için Halkbank mobil uygulamasına ya da internet şubesine giriş yapıyorsunuz. Karşınıza çıkan ekrandan işlemler sekmesine ya da menü sekmesine dokunun. Burada para transferleri kısmına gelin. Buradan I B A N'a fast yapabilirsiniz. Yani burada para transferleri kısmından e, kolay adrese de yapabilirsiniz. I B A N'a vesaire de yapabilirsiniz. Buradan e, gönderim türü olarak zaten siz e, farklı bankaya para göndereceksiniz. Ya F T ya da fast yapacaksınız. Belli limit dahilinde para göndereceksiniz. Bunu fast'la yapabilirsiniz. Buradan fast'ı seçip e, ne kadar para gönderecekseniz onu girdikten sonra Halkbank e, mobil veya internet şubesinden fast'la para gönderme işlemini onaylayıp tamamlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.